Ee, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz oyunda sezon ilerleyişi. Sezon ilerleyişi hakkında ufak bilgi vereceğim. Bunun en güzel örneğini sizlere oynayarak göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ayrıca sezon ilerleyişini videoda izlediğiniz üzere e, köşede en üst sol tarafta tıklayarak sezonla ilgili bilgi alabilirsiniz detaylı. Oyunda da izlediğinizde e, nereye tıklayacağınızı öğreneceksiniz arkadaşlar. Sezon ilerleyişinde sezon ilerleyişinde arkadaşlar e, nelere vurmanız gerektiğini, nelerden çaba sikkesi kazanacağınızı göreceksiniz. Çaba sikkesi kazandıkça e, bir çaba anahtarınızla birlikte e, sandık açacaksınız. Kademeli sandık oluyor. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe öyle ilerliyor arkadaşlar. Ondan sonra size e, oyun güzel şeyler veriyor. Mesela dünya topu tarifi olsun. Parçaları size işinize yarayacak arkadaşlar. Sonra şimdi üstte sepetin solunda yıldız işareti var. Yıldızın aşağısına iniyoruz. Bir güneş işareti gibi bir şey var. Sezon yazıyor. Oradan sezon ilerleyişi ve sezon başarılarını görebiliyorsunuz. Mesela sezon sekiz tane yapmamız gerekiyor. Mesela ben kulelerden kulelere hasar ver. dokuz milyon dört yüz iki bin yedi yüz kırk dokuz yapmışım, vurmuşum. yüz milyon istiyor. yirmi beş çaba sikkesi verecek. Herhangi bir oyuncu ele geçir diyor. beş tane oyuncu ele geçirmişim. on tane yapmam isteniyor mesela. Bir çaba sikkesi verecek. Benim toplam toplamına bakalım. Sezon ilerleyişine tıkladığınızda sezon ilerleyişinde on bir çaba sikkem var. iki tane çaba anahtarım varmış. Mesela üçüncü kademe sandığındayım ben. Ne verecek? otuz tane çaba sikkesi biriktirdiğim zaman gelişmiş çerçeveler, premium metal parçalar, dayanıklı odun yogaları, elli bin havai fişek cephanesi diyor. Bir de iki tane bilinmeyen şeyler verecek.
All it takes is one glance, and I am taken back. I am under a spell every time that you are near me. I tried not to give in and let myself fall again, but I'm under a trance and I can't deny this feeling. Watching all the people all around me finding truth, I can't help but wonder, do you wonder too? Were we meant for each other, but it just fell apart? Could we last forever, If we start over.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda nasıl videolar çekmek istediğimi, neleri öğrenmek istediğinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bu şekilde ben de size yardımcı olurum. Hoşçakalın. Son bir şey de arkadaşlar, şu yukarıdan şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi yorumlarda bekliyorum.
If I could just go back and hold your hand.